Arkadaşlar merhaba türeme gerizekalı arkadaşlarım. Bugün yine 3.28.2024 Discord'da türemeler devam ediyor. Arkadaşlar şimdi token muhabbeti var biliyorsunuz. Tokenle Discord nedense buna bir çözüm ya da bir herhangi bir şey bilmiyorum niye üretmedi. Token'i alan giriyor amına koyayım hayda. Birisi reklam atıyor, birisi amına koyayım arkadaşa DM'den porno atıyor falan. Şimdi size bunun muhabbetini söyleyeyim. Nasıl kurtulabileceğinizi, hesabınızı nasıl güvende tutabilirsiniz onu söyleyeyim. Sonra da türeme arkadaşların devam etmesi için ve neslinin ilerlemesi için, tamam mı? Yani aptal developercılık oynuyor bunlar. Onlar için nasıl tokenini aldığımız hesaba <laughs> nasıl tokenini aldığımız hesaba giriş yapabiliriz. Tamam mı? Böyle bir güzellik yapacağım yani. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle bakın. Şimdi hesabınızı güvende tutmanın, öncelikle bakın bilgisayarınızı birazcık güvende tutmaktan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, örneğin ben bakın Trojan Application yazayım, tamam mı? Ulan şimdi ben bunu nereden bulabilirim? Hiç araştırmadım ama nasıl buluruz? Application form diyelim. Yok, forum diyelim. Bambaşka yerlere kaydı. Ya moruk her neyse, uygulama üzerinde göstermeyeceğim şimdi size. Trojan mı oluşturayım size amına koyayım bir de şimdi. Ya da oluşturayım ya, dur bakayım. Zaten oluşturmuştum arkadaşlar. Drive'ımda olması gerekiyor. Şimdi sizlere hemen örnekler göstereceğim. Öncelikle bilgisayarı baba güvenle tutacağız. Beynimizi kullanacağız, tamam mı? Sonrasında diğerlerine bakarız. Nerede baba benim bu yaptığım şey? Şimdi arkadaşlar bakın bir tane virüs buldum şu an. Kendi yarattığım bir virüs. Kali Linux üzerinden. Linux işletim sistemi üzerinden. Bakın şu anda virüsü indirdim. Ya arkadaşlar açıyorum virüsü. Şimdi diyeceksin ki bakın bu Linux işletim sistemi üzerinde oluşturulmuş çok basit, en basit, hiçbir şey oynanmamış direkt temel bir virüs. Şimdi diyeceksin ki PDF virüs mü olur? Ya baba sen açtığın PDF'i geç, açtığın resimde zaten virüs var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Açtığınız arkadaşlar resimde bile virüs olabiliyor. Şimdi diyeceksin ki be amına koyduğum bu niye virüs algılamıyor? Tamam mı? Şimdi hemen bakalım, bakın.
Windows Defender ile tara. Bak şimdi. Tara baba dosya. Gördüm mü? Ananın amını gördüm mesela. Direkt Linux işletim sistemi üzerinden oluşturmuş olduğum Meterpreter ile Trojan direkt budur yani, anladın mı? Mesela adam hile indiriyor. Tamam, free hile kullanıyor. Diyor ki arkadaşlar virüsü devre dışı bırakırsanız virüs programımızı kullanabilirsiniz. Algılaması gayet normal falan. Şimdi arkadaşlar bakın. Hiçbir şekilde buna güvenemezsiniz. Tamam mı? Yani burada Trojan yazan bir dosyayı, tamam mı? Hele crack yapanlar, crack oyun indirenler. Ya kimse babasının hayrına bir şey yapmıyor şimdi, tamam mı? Kimse bunu yapma. Öncelikle arkadaşlar sizin bunu eşek olmadan bakın açmanızdan öte önce geleceksin baba, burada taratacaksın. Sen taratmıyor musun? Windows zaten indirdiğin gibi uyarı veriyor. Sen kapatıp açıyorsun amına koyayım. İlla ki açacaksın yani onu. Tamam mı? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Onaylı uygulama indiriyoruz baba. Onaylı. Mesela ben size göstereyim. Bir tane örnek vereyim. Mesela Discord değil mi? Şimdi Discord'u ben buradan indirmezsem gidip bir forumdan veya da farklı bir yerden mesela Discord indir diyeceğim. Bak şimdi seyret. Bak şimdi. Ya bu ne mesela amına koyayım? Buradan olur mu? Olmaz. Güvenlik durumu falan filan. Sana ne oğlum? Sen Discord'un kendi resmi sitesine girsene babacım. Bir de arkadaşlar şuna çok dikkat edin. Bakın ortaokulda bile polisler geliyordu böyle, hatırlayın. Polisler gelip diyordu şu HTTPS olayı bak. Şu domain kısmına arkadaşlar dikkat edin. Domain dediğimiz olay ne? Buraya yazılan discord.com olayı. Bakın şu sertifikaya dikkat edin. Sertifika olayı HTTPS olacak. HTTP ise sıkıntı vardır baba. Bak HTTP HTT ile girdim şu an Discord'a, otomatik bak attı, HTTPS'ye attı, gördün mü? Yani sertifikalı olanı atacak beni. O olay bundan ibaret. Onun dışında babacım bak discord.com'sa link URL girin. Sıkıntı yok ama Discord mesela araya bir nokta atıyor, bir S atıyor, bir şey atıyor. Bak ananın amını görüyorum bak, bambaşka bir siteye giriyorsun yani, anladın mı? Olmaz yani. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Şimdi demek istediğim şeyi az buçuk anlamışsınızdır. Yani arkadaşınız link mi attı veya da herhangi birisi. Linki kontrol edin yani, doğru olduğundan emin olun. Şuraya bir S ekliyor adam, tıklıyorsunuz direkt amına koyayım. Başka bir siteye gittim mesela, anladın mı? Ananın amına doğru gidiyorsun. Tamam, bir buna dikkat ediyoruz. İki. Baba Windows'u güncelle amına koyayım. Sadece sik obezsin sen, tamam mı? Obezsin. Buraya geliyorsun bilgisayar amına koyayım. Zaten bir sik bildiğin yok. Tamam geliyorsun. Şu virüs korumasını önce bir aç baba, tamam mı? Bak ayarları yönet. Bak şunların hepsi açık olacak, gördün mü?
Şuna bak amına koyayım. Hepsi kapalı. Bunun hepsini açacaksın. Bu 1, 2. Baba Windows'un ayarlarına giriyorsun. Tamam mı? Ayarlarına giriyorsun. Windows Update'e giriyorsun. Obez gibi oyun oynayıp durma baba. Bunu aç. Otomatik güncellenmesi lazım bunun. Niye? Arkadaşlar Windows güncel değilse Windows 10 kullanmayın artık aman koyayım. Windows 10 kullan, kafanızı sikeyim sizin. FPS düşüyor falan muhabbetleri var. Öyle bir şey yok. Bak gördün mü? Windows 11 yani en yeni işletim sistemi neyse Windows'un. Geç baba ona. Windows Defender otomatik olarak sürekli güncelleme atıyor. Görüyor musun? Sürüm bilmem kaç, o şu bu, sürekli sizi güncel tutar. Sizi güvenli tutar. Olay bundan ibaret. Tamam mı? Bunu sürekli güncellemenizi yapacaksınız. Tamam mı? Virüsümüzü de silelim amına koyayım. Şimdi virüse tıkladıysanız zaten bir de şöyle bir muhabbet var. Virüsü sildim, virüs silindi. Öyle bir şey yok amına koyayım. Öyle şey mi olur? Öyle bir dalga dümen yok yani. Şimdi ben size onu da açıklayayım. Görev yöneticisine girersiniz arkadaşlar. Tamam mı? Virüslerde arkadaşlar bakın. Çok temel bir sistem var. Bakın Paint'ten anlatayım. Çok sağlıklı olmayacak büyük ihtimal ama. Şimdi arkadaşlar bakın. Tıkla şuna. Şu hacker'ın yaratmış olduğu virüs. Tamam mı? Bu virüs. Şimdi baba okla gösterelim. Bu virüs. Ananı sikim, ne yaptık? Ha, bu virüs şöyle. Şunu da şöyle yap. Bu şimdi buna bağlı, tamam mı? Şimdi bak. Ne oldu? Bak bu da hacker'ın bilgisayarı. Hacker'ın bilgisayarı. HC yazdık. Şimdi baba hacker virüsü oluşturuyor değil mi? Oluşturdu. Sana attı. Sen de tabi mal olduğun için tıkladın baba. <clears throat> Ne oldu şimdi? Bu senin bilgisayarın. Kurban. Tamam mı? Şimdi sen virüste ne yapıyor? Windows güvenliğine uğraşıyor falan filan. Virüs sildiğini zannediyorsun. Masa üstünden siliyorsun en son falan filan. Yok moruk, bu iş öyle bitmiyor. Bu hacker, yani bu orospu evladı bunu oluştururken arkadaşlar bakın buraya FUD denilen bir olay var. Hacker mal değil yani, anladın mı? FUD denilen bir olay yapıyor, tamam mı? Bu FUD nedir? Şimdi bu FUD Windows'un virüsü görmemesi demek. Yani FUD'u şifrelemek demek, tamam mı? FUD, bakın Google'a yazdığınız zaman Crypter FUD. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi İngilizceden çevrilmiştir. Şimdi bu ne lan, bu değil amına koyayım. Ratfoot. Evet mesela ya Trojan şeylerinde bakın görmüş olduğunuz gibi çürük ektim falan filan burada da var. Şimdi <clears throat> bakın arkadaşlar ben bir akılsızlık yaptım. Rat dedim fakat rat'ı daha önce virüslerle taratmıştım. Bir sorun olmamıştı. Ertesi rat'ı indirdim Discord sunucusunda, tamam rat. Şimdi bakın ne oldu? Bakın aynı mantık. <clears throat> Şimdi bu ne yazmış lan? Kullanıcıya gerekli RAT'ın sisteme yerleşimini korsan yeterlidir. Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar RAT dediğimiz olay bakın ne yapıyor? Sizin Windows güvenlik duvarınızdaki şifrelemeyi kırıyor. Yani baba sen Windows güvenliğin görmüyor onu virüs olarak. Tamam mı? Şimdi eğer ki bir ihtimal daha var. Yani bu olay bu. Şimdi bir ihtimal daha var. Hadi diyelim FUD'u kırıldı. Tamam mı? FUD kırıldı. Şimdi sen bunu sildin ya kanka. Güya sildin bilgisayarından. Hacker'ın bir şey daha var hacım. Hacker'ın çok şeyi var da moruk. En önemli bir şey daha var. Backdoor. Bunu da buraya yazmayayım. Sik gibi oluyor. Backdoor. Aa bu backdoor. Tamam, arka kapı demek, tamam mı? İngilizcesi yetmeyen gerizekalı obezler. Tamam mı? Bu backdoor arkadaşlar. Arka kapı. Virüsü giriyor, tamam mı? Trojan'ı atıyor size. Tamam, siz bunu siliyorsunuz. Tamam mı? Oysa ki hacker arka kapıyı girdiği gibi oluşturuyor. Tamam mı? Sistemde arka kapı zaten açık amına koyayım. Tamam mı? Buraya oluşturuyor arka kapıyı. Yani senin Windows yerellik CN'de atıyor, oraya da atıyor, buraya da atıyor. Sen göremeyeceğin yerlere atıyor. Tamam mı? Arka kapı her zaman hacker'da var baba. Ne? Hacker'da arka kapı her zaman var. Yani istediği zaman bir kere girdiği sisteme hacker istediği zaman tekrar giriş yapabilir. Tamam mı? Arka kapı olayı bak. NordVPN'de sik gibi atmış, sanki engelliyor göt veren. Evet. Bir de arkadaşlar son olarak güvenlik olarak bakın buradan virüs total. Tamam mı? Önemli olan bu. Virüstotal.com'a giriş yap. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar az önce forumda gördüğünüz arkadaş gibi virüs total. Tamam mı? Şimdi şuradan ben tekrar o virüsü bir indireyim. Tamam mı? Drive'ımdan. Hemen size. Şimdi az önce arkadaşın dediği gibi forumda. Nerede lan bu? Göremiyorum lan. Hı. Yaşlandım iyice, anan arvadını sikeyim abi. İndir. Virüslü dosyayı indire bastım amına koyayım. Düşün bak, siz de böyle yapıyorsunuz resmen. Şimdi arkadaşlar aldım PDF'i attım. PDF falan hiç fark etmez moruk. Resim mesim. Uygulamaya attım misal. Tarat dedim amına koyayım. Bakalım ne çıkıyor. Tamam, bunun olayı, virüs total'in olayı tüm antivirüs sistemlerinde, tamam mı? Taratıyor bu dosyayı. Virüs mü değil mi size veriyor. Hepsini de taratıyor. Bakalım moruk. Bir de buradan bakalım. Şimdi mesela Windows güvenlikte baktınız, Windows bulmuyor. Virüs olarak görmüyor. Gene dur kanka. Çünkü sertifikalı bir şey indirmiyorsun sen. Senin indirdiğin olay Direktmen bakın bu başarısız bir direkt herhangi bir ergenin, veledin, türemenin oluşturduğu bir virüs olarak görün bunu. Tamam mı? Şimdi bak oluşturmuş, hiçbir şey yapmamış, atmış direkt. Şimdi burada her şeyi yazıyor bak, kategori, Trojan, Dropper, Hacktool. Şimdi burada da yazıyor Meterpreter. Yani sana zaten direkt ne kullandığını söylüyor amına koyayım. Tamam mı? Bak bunda Avast'ta algılanmış. En çok bilindik şeyler nedir? Avast. Google'da bile algılanmış ama Microsoft'ta okey. Tamam mı? Efendime söyleyeyim. Ya hepsinde var amına. Mesela bunlar da algılanmamış. Ne diyor lan bu? Aynen öyle algılam. Yani demek istediğim arkadaşlar, Windows algılamayabilir. Burada gene bir tarat. Eğer ki burada da yine sıkıntı yok. Bak şu virüsler var ya, şu görmüş olduklarınız. En basit sikkırı virüsleri bulamadı bak. En basit sikkırı bir virüs babayı bulamadı. Ya bunlar diyor ki bak undetected, yani temiz bu dosya diyor şu virüs programları. Yani bu ne demek? Virüs programı bile görmüyor aman koyayım. Allah'a emanet, en basit bir virüs ya. En basit virüs, bunu bir zahmet gör yani. Tamam mı? Ve bu bunu görmüyorsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Burada hepsinde bile undetected yazıyorsa hemen basma amına koyayım. Basma ona bir. Ne yap? Git başka yerde, git buna. Bak özelliklere bas. Zaten bu tür dosyaları arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bilgisayarınıza indirmiyorsunuz. Tamam mı? Kurma, crack mi, oyun hilesi mi falan kurma yani. Bu kadar basit olay. Tamam bakın. Burada ayrıntılar kısmı var arkadaşlar. Virüsün sağ tıklayıp daha fazla seçenek, özellikler kısmına giriş yaptıktan sonra bakın burada sahibi bilgisayar kısmı özel, bakın buradaki her şeye bakabilirsiniz. Oluşturma tarihi, tabi indirdiğimiz için şu an doğru dosya değil ama özellikle boyutundan da anlayabilirsiniz. İndirdiğiniz şeyin boyutuna da bakmayı unutmayın. Kilobaytlı falan bir şeyse zaten %100 virüstür. Değilse gene virüs olabilir. Çünkü şimdi şöyle bir eksen var. Açtınız. Atıyorum Minecraft'ta hile yapacaksınız değil mi? İndirdiniz bu hileyi. Açtınız, baktınız çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Ama arkada virüs de çalışıyor amına koyayım. Biz siz akıllı değilsiniz. Şimdi adam arkaya baba ne yapıyor? Trojan'la birlikte oyun hilesini de, yani sizin istediğiniz şeyi de birleştiriyor. O yüzden siz de zannediyorsunuz ki bu çalışıyor, bunda sıkıntı yok. Virüs programını kapatayım oynayayım. Değil baba, öyle değil o olay. Tamam mı? Kilobayt olmasa da dosya boyutu bir sıkıntı var demektir. Yani siksen anlayamazsın yani. Tamam, o yüzden bu tür dosyalardan kaç. Sakının. O yüzden ne yapacaksın? Burada adam akıllı sertifikalı uygulama neyse, orijinal neyse, paran mı yetmiyor? O zaman alma amına koyayım. Biriktir paranı al, tamam mı? Yani her türlü senin orijinal kullanman lazım baba. Şimdi şey muhabbetine gelelim arkadaşlar. Ergen ve türeme arkadaşlarımız için hemen tokenli bir hesaba nasıl girilir?
Şimdi arkadaşlar öncelikle gizli sekme açıyoruz. Çok önemli. Şu anda hop tak, gördün mü? Şu anda şu an hacker'ım yani, anladın mı? Gizli sekmeyi açtım ya baba, bak hemen şuradan bir de oy Tor'u açtık mı, tamam mı? Tank alın baba. Türeme hacker sizsiniz amına koyayım. Tor'u açtık ya. Tamam mı? Bir siz akıllısınız. Baba şimdi discord.com/app yazıyorum arkadaşlar, tamam mı? Troll bırakalım. F12 diyelim. Konsola girdik ya. Şimdi bak burada öncelikle yapıştırmak için allow pasting yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra pardon lan. Allow paste miydi? Lan neyse, bir yazı çıkacak arkadaşlar. Buraya mesela yapıştır. Ha. Aynen öyle. Allow. Mesela bir kodu aldınız türeme hacker arkadaşlarım. Buraya yapıştıracaksınız ya. Allow pasting. Enter'ı koydun ya. Şu an yapıştırabiliriz her şeyi. Şimdi arkadaşlar hemen size şu sağ ekranda ben bir ayarı çekeyim. Evet, olay budur. Bakın Discord abimiz de burada uyarıyor bu kadar da işte. Yani kimseye vermeyin etmeyin falan filan pasapsı. Şimdi bu kodu arkadaşlar videonun açıklama kısmında vermeyeceğim. Yarramiyin. Discord kanalıma gelebilirsiniz Harmony'ye. Ya da tek tek videodan görüp yazın. Google'da da var, bulursunuz. Ya da Discord bizim sunucuya gelin, oradan alın. Şimdi moruk, şu login çift tırnak kısmına, tamam mı? Bizim şey yazıyorsunuz, token'i. Token'i yaz, enter'a bas, girecek. Tamam mı? Örnek göstermeyeceğim. Videodayım. Bunu siz deneyin. Kendi hesabınızda deneyin. Zaten olur. Tamam mı? Bir sıkıntı yok yani. Onun dışında Discord token'i nasıl alacağınızı da çok basit zaten. Discord hesabına şuradan giriş yaparken konsolda arkadaşlar token'i veriyor. Tamam mı? Herhangi bir kişinin token'i almayı falan anlatmıyorum burada. Sadece nasıl giriş yapabileceksiniz ergen türeme arkadaşlarım. Buradan bu şekilde giriş, login'e yazıyorsun, enter'a basıyorsun. Tık, giriş yapıyor, tamam mı? Tabi token olmadığı için şu an bak beni tekrar buraya at. Evet arkadaşlar, olaylar bu şekilde. Kendinize cici bakın. Varsa aklınızda bir soru sormayın. Allah'a emanet olun hadi.